Hepinize yepyeni bir Brawl Stars videosundan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi on üçüncü gün Star hediyemiz geldi ve bunun içinde Kara Melek Colt var. Ve şimdi Kara Melek Colt'u alacağız. Evet. Videonun amacı da bu <laughs> zaten. O zaman hemen alıyoruz. Ve aldım. Geliyor şu an. Kamera biraz sallanıyor. Evde değilim. İmkanlarımla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Evet ve Kara Melek Colt gel. Gelsin ama artık. Arkadaşlar bu arada Kara Melek Colt çok güzel bir kostüm. Yani almayanlar alsın hemen. Hemen alsın hem de. Çünkü bu beş bin mücevher, yani yüz elli taşlık bir kostüm. Şunun güzelliğine bir bakın ya. İki tane de oyuncu simgesiyle bir tane de Colt'un şeyi veriyor. Şimdi buradan geliyoruz. Ee, ne varmış şurada? Notodotada ne oğlum? Notodotada. Neymiş? Todo o nada. Benim yandı. Neyse. Ha, şöyle oldu, tamam. Kara Melek Colt'u bir seçelim. Bende maymun Colt vardı. Bir tane beyaz kostümlü Colt vardı. Bir de haydut Colt vardı. Ben de maymun Colt, Rock yıldızı Colt, haydut Colt ve Kara Melek Colt. Çok güzel bir kostüm. Cidden bir de bedava verilmesine çok şaşırdım ben. Şimdi bunu seçelim. Burada bir oynayalım bakalım ne olacak. Atış animasyonlarını falan bu maçtan sonra gösteririm. Belki bu maçta görebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada cidden şu an görüntümüz çok kötü. Yani. Aa, adamı vuramadım şaka gibi. Gel bakayım sen buraya. Yalnız atışlarına bir bakın. Şöyle atışları var. Göremiyorsunuz kesin. Atışları böyle güzel. Ve gidiyoruz bakalım nasıl bir harita bu. Selamünaleyküm baba. İyi, öldüm. Ama donuyordu arkadaşlar ya. Cidden donuyordu fena. Kaybetme animasyonu da böyle yere vuruyor.
Evet. Kaybetme animasyonu bu şekilde. Evet, çok çok kötü bir video oldu bence. Yani ben çıkış dedik. Şimdi bunu bir deneme mağarasına gidip deneyelim. Dene dedim, eğitim alanı dedim. Şu an eğitim alanına girdik ve bunu deneyeceğiz. Evet. Bakın atış animasyonları şu şekilde. Kara bir şey atıyor. Görmüş olduğunuz gibi kara bir şey atıyor böyle. Tüylü müylü. İnternet de fena donuyor. Aksesuar aynı. Ultisine gelelim ve ultisi de bu şekilde. Göremediniz ki ya, şaka gibi. Şöyle bir ultisi var. Ama arkadaşlar bakın. Bu hatayı ne zamandır düzeltmelerini istiyorum. Hiper şarja basıyorsun, tamam mı? Görünümü gidiyor ya. Atış animasyonu gidiyor. Ulti animasyonu gidiyor. Yani neden böyle oluyor anlamıyorum. Neyse. Bugün videomuz da bu kadardı. Çok kısa bir videoydu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.